Herkese merhaba. Bu haftaki kısa videomuzun haber başlıkları şöyle. Finlandiya mahkumları Estonya'ya göndermek istiyor. Dikkat, hesabınızdan para çekilmiş olabilir. Çikolata küçüldü, boykot başladı. Sıcakta çalışanlara yeni çalışma şartları. Finlandiya'da burka tartışması büyüyor. on bir kişi boğularak hayatını kaybetti. Helsinki'de her akşam ücretsiz açık hava sineması. Şimdi detaylar. İcra Dairesi bazı vatandaşlardan ve şirketlerden yanlışlıkla para tahsil etti. Bazı kişiler ve şirketler aslında ödedikleri ya da hiç borçlu olmadıkları faturalar nedeniyle borçlu gösterildi. İcra Dairesi ise bu borçları tahsil etmek için doğrudan banka hesaplarına el koydu. İnsanlar ancak hesaplarındaki eksikliği fark edince durumun farkına vardı. Rekabet ve Tüketici Kurumu'na göre her yıl binlerce yanlış tahsilat gerçekleştiriliyor ve insanların çoğu paralarını nasıl geri alacaklarını bilmiyor. Bu yüzden banka hareketlerinizi düzenli olarak kontrol edin. Şüpheli bir tahsilat varsa hemen icra dairesine başvurun. Yanlış tahsilat için makbuzlarınızı ve belgelerinizi toplayarak itiraz edin. Gerekirse yasal yollara başvurun. Finlandiya Adalet Bakanlığı bazı mahkumların Estonya'ya gönderilmesini teklif etti. Yle'nin verdiği habere göre bunun nedeni Finlandiya'daki cezaevlerinin dolu olması ve yeni cezaevi yapmanın oldukça maliyetli olması. Estonya ile yapılacak bir anlaşma sayesinde bazı mahkumlar oraya gönderilebilir. Öneriye karşı çıkanlar var ancak muhtemelen bu plan çok yakında gerçekleştirilecek. Finlandiya'nın en ünlü çikolata markası Fazer efsanevi iki yüz gramlık çikolatasını yüz seksen grama düşürdüğünü açıkladı. Ancak bu karar tüketiciler arasında adeta çikolata krizine yol açtı. Şirket küçülmenin nedeni olarak artan maliyetleri gösterdi. Ancak tüketiciler bu duruma tepki gösterdi ve boykot başlattı. Tüketiciler fiyatın aynı kalıp gramajı düşürmenin aldatmaca ve açgözlülük olduğunu savunuyor. Bu hamle fiyatı artırmadan fiyat artırmak gibi algılandı. Tüketiciler kendilerini küçümsenmiş ve kandırılmış hissediyor. Pek çok kişi sosyal medyada ve yorumlarda Fazer ürünlerini artık almayacağını açıkladı. Bazıları alternatif olarak İsveç ve Alman menşeli çikolatalara yönelmeyi planlıyor. Finlandiya'da hava sıcaklığı tam on beş gün otuz derecenin üzerinde seyretti. Bu duruma alışık olmayan ülke hemen sıcak havada çalışmanın yeni kurallarını belirledi. Bazı iş yerlerinde çalışanların sağlığını korumak için yeni önlemler alındı. İş Sağlığı Enstitüsü ağır fiziksel iş yapanların otuz derece üzerindeki sıcaklıklarda en fazla otuz kırk beş dakika çalışmasını, ardından hemen en az yirmi dakika mola vermesini önerdi. on on beş dakikalık molalar yeterli görülmüyor. İşverenler uzun mola verilmesini hoş karşılamıyor ancak onlar da çalışan sağlığının öneminin farkında. Çünkü araştırmalar gösteriyor ki vücut ısısı otuz sekiz derecenin üstüne çıktığında Kalp, kas ve beyin fonksiyonları olumsuz etkileniyor. Finlandiya'da okul çağındaki öğrencilerin başörtüsü takması yeniden tartışma konusu oldu. Maliye Bakanı Riikka Purra burka takmanın yasaklanması gerektiğini söylüyor. Perussuomalaiset Partisi Milletvekili Ari Koponen okullarda yüzü örten örtülerin yasaklanmasını talep etti. Ona göre bu durum henüz yaygın değil ama büyümeden müdahale edilmeli. Milli Eğitim Bakanı ise bu konunun marjinal bir mesele olduğunu düşünüyor. Bakan okullarda burka ya da nikap kullanan çocuklarla karşılaşmadığını ve öğretmenlerden de bu konuda şikayet gelmediğini söylüyor. Finlandiya'da şu anda burka veya başörtüsüyle ilgili bir yasak yok. Ancak bazı meslek okullarında hijyen veya güvenlik gerekçesiyle kısıtlamalar uygulanabiliyor. Geçtiğimiz hafta Finlandiya'da en az on bir kişi boğularak hayatını kaybetti. Ölenlerin arasında on yaşında bir çocuk, yirmili yaşlarda gençler ve ikide yaşlı insan var. Ölenlerin çoğu göçmen kökenli. Bu sene çok fazla çocuk da boğulma tehlikesi yaşadı. Bu yüzden bir süredir insanların yüzme becerileri tartışılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı okullarda çocuklara daha iyi yüzme öğretilmesi gerektiğini söylüyor. Çocuklarıyla beraber sahile giden insanların daha dikkatli olması isteniyor. Helsinki'de yaz akşamlarını güzelleştiren açık hava sineması geri döndü. Ailenizle, sevdiklerinizle açık havada ücretsiz film izlemek için her akşam saat on dokuzda Helsinki'ye gidebilirsiniz. Etkinlikte farklı türden popüler filmler gösteriliyor. Yaz sinemasını kaçırmayın. Adresi aşağıya bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorumlarda katkıda bulunmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.